Game Masters'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dağhan bugün sizlerle birlikte bir duyuru ya da çekiliş videosu diyeyim bence. Çekiliş videosu yapacağım. Gördüğünüz Facebook sayfasından duyurmuştum zaten bunu. Bir girelim biz yine de. Kanalım diyelim. Bir dedik mi? Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 56 abone olmuşuz. Size çok teşekkür ederim. 1723 görüntülenme olmuşuz. Evet. Bunun için tabii ki size çok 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 teşekkür ederim. Ve bu video gerçekten çok beğenilmiş. Bir gün oldu ve 77 görüntülenme gerçekten beğenilmiş. Survival'ı bayağı geçmiş. Bana gerçekten umut verdiniz arkadaşlar. Bu yorumlarınıza falan. Ben de size kırmayayım ve güzel bir çekiliş yapayım dedim. Bir sürpriz yapayım dedim. Ve oyunumuz ne biliyor musunuz? Şöyle bir oyun. Adı bu. iBomber Defense Pacific. Öyle bir şey işte. Neyse. Oyunu arkadaşlar Steam üzerinden alabilirsiniz. Şöyle yani. Steam'e girdik. Mağazaya oyunun adını yazıyorsunuz. Oyunun adı bu. Bak gördüğünüz gibi paralı 10 TL'lik bir oyun. Hani 10 TL derken o Türk parasıyla 20 TL, yani karıştırmayın. Ya 20 ya 30 tam olarak bilmiyorum ama daha fazla yani. Gördüğünüz gibi hani sesleri geliyor. Biz kapatalım sesi. Videoyu geç. Hani şöyle bir oyun yani. Hani böyle geçiyor da gerçekten güzel bir oyun. Ben de oynamayı düşünüyorum gerçekten. Elimde Steam kodu var arkadaşlar. Bu sepet var ya. Buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. O kodu gireceksiniz ve ücretsiz alacaksınız oyununuzu. Güzel bir görüntü olacak. Ben de tam olarak bilmiyorum. Belki başka bir türlüdür ama o kod siz öğrenirsiniz o kadarını ya da biz gösteririz videoda. İşte bu kodu girerek bu paralı oyunu bedavaya alabilirsiniz arkadaşlar ama tabii ki bunun bedeli var. Bunun bedeli arkadaşlar çekilişi kazanmak. En az 10 kişi istiyorum arkadaşlar. Şartlarımız şurada ya da şurada bir yerde falan gösterecek. Şartlarımız ben de diyeyim yani. Ne desem, ne yapsam, ne desem. <laughs> Şartlar arkadaşlar şimdi <laughs> yazıyor ama ben söylemiyorum. Bir, kanala abone olmak. Tabii ki kanala abone değilseniz ben görüyorum zaten hani Şu abone yerinden hani kim abone çıktı, kim oldu, böyle oldu, her boku görüyorum. Hani şu kaydediyor mu? Bu kaydediyor mu? Tamam. Yani her boku görüyorum. Oradan bakarım. Oradan bakacağız arkadaşlar. Şurada bir yerde çıkar. Bir, kanala abone olmak. Abone değilseniz bir şey olmaz. 2, bu videoyu beğenmek. Hani bu videoyu beğenmeniz lazım arkadaşlar. Hani kişi sayısına göre yapacağım. Bu şartları yapmadıysanız katılamazsınız. 3 bir yerde, Facebook'ta olur, Google hesabınız olur, başka bir yerde olur. Videoyu paylaşmak. Zaten ben bildirimlerden göreceğim onu. Videoyu paylaşmak arkadaşlar. Bir de bizim bildiğiniz üzere bir Facebook adresimiz var. O Facebook adresi. Şimdi girmeyeyim, reklam, kendi Facebook'uma girerim. O Facebook adresimizi arkadaşlar beğenmeniz lazım. Şu an 60 beğenme var. Teşekkür ederim onun için de. Beğendiyseniz söyleyin ya da beğenmediyseniz beğenin arkadaşlar. Ben oradan da takip ediyorum kim beğendi kim beğenmedi, görüyorum hepsini. Merak etmeyin. Bu şartlara uymadıysanız arkadaşlar olamazsınız. Çekilişe katılmış olamazsınız. Şunu kapatalım. Şu introyu de güzel olmuş ha. Bu arkadaşım Emre Atay'a teşekkür ederim bu intro için. Gerçekten güzel intro. Bu var ya. Buraya şimdi yorum kısmına açılıyor diyor ya. Buraya mesela kendi adınızı yazacaksınız. Ad soyad yazacaksınız. Mesela Dağhan Kaplan. Yazdınız mı? Kanalınız ya da Gmail hesabınız varsa onu yazacaksınız. Game mesela şöyle altı alalım. Şöyle. Game Masters yazdınız mı? Ad soyad, kanalınızın ismi ve iletişim yerinizi yazacaksınız. Mesela bu Facebook olur. Ay, niye sildim ki? Böyle kalır işte. İsminiz, kanalınız ve iletişim adresinizi yazın. Skype ya da Facebook'unuzu verin arkadaşlar. Ben oradan kendi Facebook'umdan bulayım sizi. Yani öyle haberleşin. Bir de şöyle yazacaksınız. Bütün şartlara bütün hani istediklerinizi yaptım. Hani hepsi bütün paylaştım, beğendim, abone oldum falan deyin. Ben de hani bu videoda yanıtlama kısmı var ya, hani şurası. Bu olmuş böyle. Buraya yazacağım ben de işte tamam kabul edildiniz, çekilişe katıldınız. Yapmamışsınız, çekilişe katılmadınız. Şu şartları bir daha kontrolden geçiriniz diye sizi uyaracağım ben zaten.
Dur şurada beyin. Neyse. <laughs> Öyle yapacağım yani arkadaşlar. Ben yine açıklama kısmından duyururum. Oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Yani kötü gözükebilir ama güzel oyun. 10, yani 10, 20, 20 liralık oyun yani güzel olur. Yani şartlarımız bu. Yani bu arada o kodu, oyunu kodunu satın alan Emre Atay'a teşekkür ederiz. Facebook sayfamızın editörü. Kendisini oradan takip edebilirsiniz. Onun da şöyle bir sayfası var. Hacker Emre. Ona da olabilirsiniz arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Orada da güzel videolar var. Yani Jelibon hikayesidir, şudur budur. Güzel hackli videolar var. Ama şu Jelibon hikayesini izleyin arkadaşlar. Gerçekten güzel. Duygulandım. <laughs> Kısacası öyle arkadaşlar. Kodu vereceğim bir kişiye. En az 10 kişi istiyorum. Bir hafta sürecek arkadaşlar. 10 kişi olmazsa devam edecek. 2 hafta sonra da hala olmamışsa çekilişi yapmayacağım. Ona göre 10 kişi olması lazım. Bu kadar yani kısacası. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.